Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber iki um, Hot Wheels arabalarının videosunu çekeceğiz. Şöyle göstereyim. Bir tane şöyle, bir tane böyle. Bir de iki tane şöyle büyük araba göstereceğim arkadaşlar size. İlk Hot Wheels arabamıza başlayalım arkadaşlar. İlk Hot Wheels arabamız bu arkadaşlar. Nasıl yapsam? Ha, oldu. Görüyorsunuz inşallah. Şöyle. Jantlar da güzelmiş. Dur bakalım, neyse. Hadi şura, şu koltuklar şöyle dört numaraymış. Galiba Hot Wheels'te dördüncü numara. Şurada küçük bir imza var. Görebiliyor musunuz? Görüyor musunuz? Göremiyorum. Şurada. Öbür tarafında da var. Bu arabanın bu arabanın seçmemin nedeni arkadaki rüzgarlı arkadaşlar. Bu arabanın bir de ön, arka lastikleri kocaman ama ön lastikleri biraz daha önde küçük kalmış. Ön tarafı şöyle arkadan göstereyim. Çift egzozlu. Güzel. Beğenirim ben öyle çift egzozluları. Farları şöyle. Üst tarafta da farlar varmış. Başka ne anlatabilirim? Ha, şöyle altı da var arkadaşlar. Adını okuyayım arkadaşlar. Um, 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 Play Video. Um, Play Video'ymuş arkadaşlar. Arabanın adı. Okuyabiliyor musunuz? Ters. Neyse. Bu arabamız burada dursun. Kamerayı gösterilmez. Neyse. Diğer aracımız arkadaşlar. Bu araç arkadaşlar. Böyle. Güzel araçlar arkadaşlar. Size seçtiğim araçlar. En değerlimiz. En değerli sizsiniz arkadaşlar. Şurada küçük bir Hot Wheels yazısı yazıyor mavi. Bu galiba T-Rex arkadaşlar. Şöyle bunları nasıl yapacağımızı anlayamadık arkadaşlar. Siz biliyorsanız yorumlara yazar mısınız acaba? Deniyoruz da açılmıyor. Yoksa deseni mi böyle? Böyle duruyor. Böyle gidiyor. Ön tarafı hangisi, arka tarafı hangisi? Biz değişik sürüyoruz hep. Nasıl olduğunu bilmiyoruz. Ön tarafı şöyle. Böyle gözüküyor. Baksanıza şuralar tırtıklı. Hmm, başka altı şöyle arkadaşlar. Okuyayım isterseniz altındaki adını. Double Demo. Double Demo'ymuş arkadaşlar bu arabanın adı da. Bu, şimdi de büyük arabalara geçtik arkadaşlar. İlk arabam bu benim arabam. Bu da abimin arabası olduğuna göre yani ilk önce kendi arabamı tanıtayım. Arkadaşlar bunu gördüğünüz gibi markası Ferrari. Şöyle görüyorsanız.
Ama desenini yanlış yapmışlar. At şöyle şaha kalkacağına yan tarafa doğru bakıyor arkadaşlar. Yanlış yapmışlar. Orijinal değil yani. Şöyle. Sesini duyuyor musunuz? Şöyle. Aa, sesi çıkartıyormuş. İlk kez gördüm arkadaşlar. Tekrar bir yapalım. Baksanıza arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kapılarını açılıyor mu? Açılıyor. Böyleymiş. Öbürünü açalım. Böyle. İçini göstereyim arkadaşlar size. Çok becerikli değilim hiç göstermedi de. Şurada direksiyon var. Direksiyon oynuyor mu? Oynamıyor arkadaşlar. Bagaj açılıyor mu? Bir deneyelim arkadaşlar. Bagaj da açılmıyor arkadaşlar. Kaputu açılıyor mu? Bir bakalım. O da açılmıyor. Ama olsun. Yine de güzel bir benzin deposu var. Kapı kolları da güzel olmuş. Başka diyeceğim bir şey yok. Hemen öbür arabaya geçelim. Bu arabada Maserati galiba. Arkasına bakarsak. Maserati galiba arkadaşlar. Bu da abimin arabasıydı. Bunun da öyle bir özelliği var galiba. Evet. Bu da korna çaldı. İçini göstereyim onu da. Öbür taraftan göstereyim. Şöyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Size göster gösterdim arkadaşlar. Şöyle iki tane Hot Wheels arabası, iki tane de güzel şöyle araba arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Ee, bu kadar olsun. Bugün bir video daha yollayabilirim arkadaşlar. O yüzden güle güle, bay bay.